Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ya giriş yapaydım bari ya. Daha giriş yapmadan adam bana saldırıyor. Kontrol lock. Of. Bugün level kasacağım. Tabi adam salarsa. Lan sal. Gerizekalı adam ya. Bu arada Frostbite Gojira aldım. 350 Robux'lu galiba. Hayır. Heh, sonunda. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Neyse tamam. Giriş yaptım zaten. Klasik giriş zaten. Garip bir kanalın garip videosu. Bu videoda level kasacağım. Ve 100 level bir ultima var. Ha, Yaşar Kaşar'mış bu. Evet. Tamam. Bu arkadaş, buna vurmama gerek yok. Şuna saldırabilirim. Frostbite Gojira 75 level yapmam lazım. 5 Haziran'da turnuva var. Ve 75 level altı karakterler katılamıyor. Frostbite Gojira'nın bir özelliği, bir vurdu mu 70 GSS veriyor. Hafiften uzaklaştım. Milli bir şekilde aynen kardeşim, aynen. Ben kesinlikle görmüyorum şu an seni.
Ne? Bu kadar hızlı mı doluyor lan bunun şeyi? Ve model gelmesine rağmen hiç oynamadım Frostbite diyorum ya. Final Wars'la. Kaçma. Ya stop ne ya? Kavga oyununda stop diyor ya. Ya kavga oyunu değil de. VS diyebiliriz. Ulan öldü sandım ya. Şimdi öldü mü? Heh, öldü. Sak. Sanırım öyle kibar bir kelime değil. Doğru düzgün adamlar bulaşmıyor ki bana. Koskoca 4 dakikada tam bir level kastım sadece. Yavaş be. Soldan ses geldi. Solda değişik kaijular var. Ready Player One sesi geldi soldan. Sola bakarım. Evet. Nereden geliyor lan o ses? Sanırım yeni gelen Final Wars'tan geliyor. Ready Player One'dan uzak dursak iyi olur. Hasar bayağı fazla. Evet. Kendisi kaşındı ama. Evet, aldık. Kafası gitti, geri gelmedi.
Eğer Frostbite'ı 5 Haziran'a kadar 100 level yapamazsam sadece 2014'üm var 100 level. Pardon, 75 level üstü olan. Eğer yapamazsam 2021'i yaparım. Çünkü 2014'te katıldığım anda ölürüm. Yanındaki mülayim bana vurmazsa iyi olur. Sanırım patlayacak. Evet. Oo, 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 oo. Sakin. Hayvan gibi oynamaya gerek yok. Gerçekten. Bana can vermekten başka bir işe yaramadı. Uzaklaşsam iyi olur. Atomik nefesi dolur. Evet, geliyor. Karaya çıkayım. Tamam, o görür birazdan beni. Skill point. Bence yeterli. İki kere sol tık yaptığımda rakibim 1000 hasar veriyorum. Mikrofon açık, tam. Sorun yok. Bazen kayıtta problemler oluyor. Mikrofon kapanıyor. Dosya falan siliyorum yanlışlıkla. Dosyayı silmezsem iyi. Nasıl? 37 level bir Frostbite'la ultima mı yeniyorum? Sanırım o beni yenecek. Demek ki bir 50 level olsak Destroyer'ı rahat keseceğiz. Frostbite'ı 2 almışım.
Eski 2019'u küçümsemeyin, kesinlikle alın diye bir video çekecektim. Ama remodel geldi. Ben de çekmedim. Ama bu eski 2019 ve çok daha güçlüsü. O yüzden 400 Robux'a değer. O final varsa yine beni rahat bırakmıyor. Ben de onu rahat bırakmayacağım birazdan ama. Kulaklığın özelliği mi, oyunun özelliği mi bilmiyorum ama karakterlerin nerede olduğunu duyarak anlayabiliyorum. Mesela Doğum Adası'ndan bir Gojira bağırdı. Şimdi başka bir taraftan, sağdan. Güzel. Sanırım o Yaşar Kaşar. Ha, yok, Arda. Videodayım. Bence de çok mantıklı. Like önemli. Bir şey yazdı ama göremiyorum. Hatta iki şey yazdı. Ne? Ki. Şu Master Zero'yu bir alayım. 2 dakikada. Sanırım ben de aldım. Ben öldürdüm yanlışlıkla. Ben olsam kaçarım. Kaçamadı gerçi. Biraz binadan kasalım.
Ultima'ya biri saldırıyor. Hadi ya. Şarjım çok az ama doluyor. Aldı zaten Master Zero'yu. Güzel. O şey değil mi? Yaşar kaç. Evet. Equipleyeyim bari. Daha hızlı şarj olur. Atomik nefes atabilirim. Ready Player One Melee oyun karakteri. Ölmem umarım. Ama sanırım öleceğim. Ölmedim. Değişik. Biraz şarj doldurup Ready Player One'a atomik nefes atacağım. Bir de sağlığım olsun. Tamam. Biraz uzaklaşayım. Aa, roketi vardı doğru. Ama tutturamadı. Şöyle kaçıyor. Evet. Bence canım azken dalarlar zaten. Canı doluyken kimse dalmıyor. Üstüne çıkarsam çok büyük avantajım olacak. Ve tamam. Güzel. Millennium bana saldırmıyor.
Şu Heisei Motra'ya Atomik nefes. Beam Clashing yapamaz. Sanırım öldürdüm. Oo. Yani şu bunları göstereyim şuna. Lan! Hı, tamam. Frostbite bulunması nadir olan bir kaiju olduğu için hemen beni tanıyorlar. Siz de Frostbite görürseniz bu garip kedi mi diye bakabilirsiniz. Eyvah. Yanlış kişiye vurdum. Gel lan, adam gibi dövüşek lan. Gel lan. Sorry diyor da önemli değil. Canım oldukça iyi. Hadi. Lan daha nereye kaçacaksın? Aa, aklıma bir şey geldi. Kontrol lock'tan çıkarsam. Hadi. Yakalarsam bitti. Şöyle yapıp. Şarjım doldu. O sıçtı şu an. Lan boşa sıktım ya. Boşa gitti. Neyse, en azından kurtulduk. 40 seviye oldum. Güzel. Son 35 level. Kasarız ya. Araba bak. 6 6 6. Bakamıyorum. Kayıt zımbırtısı tam olarak burada olduğu için kaydıramıyorum da. Canım az. Canım çok fena az. Kontrol lock. Eyvah. Şu örümcek bana vurursa çok kötü olur. Hani şöyle bir atomik nefes sıkayım. Öleceğim bu arada kesin. La kontrol lock ne ya? Of.
Ben yarım saattir yanlış kişiye sıkmıyordum değil mi? Yanlış kişiye sıkıyormuşum. Prometa. Chat'te suyu diye bağırıyorlar. Lan her yerden bu suyu ya. Aa, şey basmayı unuttum. Neyse beni çekeyim. Hem Tokyo'da da var. Niye game pause oluyor ya? Tamam. Bite damage'imiz 600'e geldi. Rakiplerimiz bizden şu an korkabilir. Garip kedi. Tamam. Cristiano Ronaldo mal yazmış. Başka isim mi bulamadınız ya? Şu an saldırabilirim. Nereden geliyor? Ha, HS Mothra. Ha. Şu 2019'a bir dalayım. 2019 2021'e bayağı benziyor. Bu 2021 ama mesela. Gel, öldüreceğim mi beni? Bok öldürürsün. Kaiju'ya 400 Robux vermişim. Bir de beni bu Kaiju ile öldürecek. Kaç level lan o Kong? Güzel öldürdü. Çok iyiydi. Oha, 20 dakika mı? 20 dakika ne lan? Neyse videoyu bitireyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi. Garip, garip bir kanalın garip videosu. Bu kadar.